Çeliklerin köklendiğini gösteriyor. Bu tuttuğuna dair de bir işaret olarak filiz salmış burada. Ektiğimizde sadece bunlar e, köksüz çelikler halindeydi. E, toprakta biz bunu üretmeyi planladık. E, ilk olarak da çelik olarak denemek istedik. E, çelik olarak da üre, üreyebileceğinin bir kanıtı aslında bu. Direkt dallardan almış çeliklerden de üretilebildiğini e, göstermiş olduk bu şekilde. E, bu tarlamızda uzun süreli yaptığımız e, üç yıl süreç sonunda tekrardan çelik alabilecek duruma gelecekler. E, hasadı da başlamış olacak. Hasadı da bu aldığımız çelikler engel oluşturmuyor. Hasattan sonra aldığımız için bitkiye faydalı bile sayılabilir. Hepsi patlamış bitkilerin. Çok güzeller.
Biz e, karamürver yani Sambucus nigra diğer ismiyle elderberry olan bu ürünümüzü ekimini e, Kasım ayı sonunda gerçekleştirdik. E, ürünlerimizin e, şu an fidelerimizde e, yeşermeler başladı. Yani fidelerimizin tuttuğunu görüyoruz. Diğer ekilen ürünler domates ve bibere alternatif bir ürün olarak biz ekimine başladık. E, bunun e, ürünlerini iki yıl sonra Allah nasip ederse alacağız. E, bunun e, ileriki zamanlarda domates ve biber ekimine rakip bir bitki olarak üretiminin devamını istiyoruz. Kemalpaşa'mızın e, verimli topraklarının üzerinde diğer çiftçi kardeşlerimizle, çiftçi arkadaşlarımızla birlikte e, bunu daha da büyütmek istiyoruz.
Bunlar şey yapmış.
Ürünlerimiz gayet veriyor yani.
Patlamış, çok güzeller.
Patlama yapılmaya başlamış.
Fidanların hepsi tutmuş. Çelikler canlanmaya başladı.
Toprağını sevmiş. Sıkıntı yoktu şimdilik.